Canlar selamlar. TYT Fizik Bitirme Kampı'nın 13. gündeyiz. Son 4 günümüz kaldı. Bugün dalgaları ikiye ayırdığımız için birinci partını anlatacağız. Yarın 2 derken sonra optiği de ikiye böldük. Konularımızın hepsi bitmiş olacak. Şimdi dalgalar dediğimiz durumda öncelikle bir titreşim hareketi olduğunu bilmemiz lazım. Titreşim hareketi ne demektir arkadaşlar? İki nokta arasında sürekli gidip gelme gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla titreşim hareketini yapan bir şeye örnek verin desem ne dersiniz?
Sarkaç.
Sarkaç diyebilirsiniz. Basit sarkaç. O eski tip saatlerin öyle saniyelere vuran sarkaçları vardı biliyorsunuz. Onun dışında başka ne diyebilirsiniz titreşim deyince? Sivrisineğin kanadı diyebilirsiniz. Saz diyebilirsiniz, gitar diyebilirsiniz. Doğru mu? Bunların hepsi var. Atma dediğim şey, bak buraya, sadece şu. Burada burası genişlik, burası da genliktir. Sıkıntı var mı? Yok. Bu atma sağa sola gidebilir, bir şeyler yapabilir. Dalga bunun fazlası. Burada en önemli şey dalga dediğimiz durumda arkadaşlar ortam ilerlemez. Ne demek bu? Bir tane yay alsak örneğin. Yayın da baş kısmına bir tane kurdele bağlasak kırmızı. Şu şekilde yapmaya başladığımızda ya da şu şekilde bir action yaptığımızda o ortam ilerlemez ama dalganın kendisi ilerler. Yukarı aşağı sürekli gidip gelir ama o kurdele hiçbir zaman karşı kıyıya varmayacak demektir. Doğru mu? Doğru. Geçelim fıstık. Dalga boyu. Şimdi dalgayı çizdiğimizde şu şekilde, eğer iki tepe noktası belirleyebiliyorsanız ya da iki tane çukur noktası belirleyebiliyorsanız bunların arasındaki mesafeye lambda diyeceğiz. Bu yay için uygun. Ama mesela su dalgası düşünsek, eğer bir dalga leğeninde şu şekilde gidiyorsa dikkat et. Arada da tırtıklar olur şu şekilde. Bu düz olan yerler bizim tepe noktalarımızı temsil eder. Çukur olan yerlerde, tırtıklı olan yerlerde çukur noktalarımızı temsil eder. Dolayısıyla iki tepe arası ya da iki çukur arası yine ne olur bizim için burada? Dalga boyu olmuş olur. Peki gene bir dalga leğeninde içerisine su damlattığımızı düşünürsek buradan şöyle çizgiler çıkmaya başlar. Arada da tabii gene tırtıklılar şeklinde. Yine iki düz arası yani iki tepe arası ya da iki tırtıklı yani iki çukur arası bize lambdayı verecek. Var mı sorun canlar? Yok. Şimdi dalgaların hepsinde çok hayati önem taşıyan tanımlar. Frekans nedir arkadaşlar?
Bir saniyede oluşan
Bir saniyede oluşan dalga sayısı.
Bir saniyede oluşan dalga. Periyot da bir dalganın oluşması için geçen süre. O zaman burada baktığımızda aslında bunlar birbirine zıt kavramlar. Ne diyebiliriz? T çarpı F eşittir 1 çıkartabiliriz burada. Neden ama? Dikkatli dinle. Burada frekans dediğim şey atıyorum kaç olsun veya periyot 2 olsun. O zaman buna 1 bölü 2 diyoruz ya. Neden? Periyot bir dalganın oluşması için geçen süre 2 saniye ise 1 saniyede de yarım dalga oluşur gibi diyebilir miyiz?
Hı hı.
Tamamen birbirini çarpmaya göre tersi ve tamamlıyor. Frekansın birimi nedir arkadaşlar?
Hertz.
Hertz. Doğru mu? 1 bölü saniye diye de kodlayabiliriz bunu. Dolayısıyla bir sıkıntımız yok. Hız dediğim şey. Şimdi arkadaşlar çocukluğumuzdan beri x eşittir vt formülü biliyoruz ya. Bizim burada x'imiz deminki slaytta gösterdiğimiz lambdamız. Çünkü yol bu. Eşittir v'miz dursun. T yerine de artık periyot olan büyük T'yi yazacağım. O zaman böyle bir formülümüz olduğu gibi biz T yerine 1 bölü F yazarsak. Şurada yazıyorum önce ama sonuna dikkat. Burada V çarpı 1 bölü F. Böyle bir formül sevmediğimiz için F'i buraya atarız. Hızımız aslında lambda F demektir. İster bunu kullanırsınız verilenlere göre, ister bunu kullanırsınız. Burada 1000 kez gelecek önümüze. Hız sadece ortama bağlıdır. Frekansa bağlı değildir. Bunu 50 kere ispat edeceğiz, tamam mı? Hız gördüğün anda hemen ortam kelimesi aklınıza gelecek. Frekans dediği zaman da hemen kaynak kelimesi aklınıza gelecek. Kaynak değişmiyorsa frekans hep sabittir. Ortam değişmiyorsa hız hep sabittir. Var mı sorun? Yok. Geçelim. Şimdi dalgaları ikiye ayıracağız. Neye göre ayırıyoruz? Titreşim doğrultusuna göre. Bir tanesi enine, bir tanesi boyuna. Demin kurdele taktığımız örneği düşünürseniz bakın, ben o yayı ne yaptım? Yukarı aşağı titreştirdim. Yani titreşim y ekseninde. Ama dalgalar kime doğru geldi? Size doğru geldi. Nerede yani? X ekseninde. O zaman benim titreşimim yukarı aşağıya ama ilerleme sağa solaysa, yani 90 derece varsa biz bunlara enine dalga diyoruz. Var mı sorun? Boyuna deyince de o zaman titreşim ile ilerleme
Aynı.
aynı doğrultuda olacak. Yani paralel. Buna örnek bak, çizince hatırlarsınız. Çocukken oynadığımız bir şey vardı. İsmini bilmiyorum ama rengarenk bir şeydi. Şöyle tutardık, böyle kaldırırdık, indirirdik. Doğru mu? Onu şöyle tuttuğumuzu düşün. Ben böyle tuttum. Karşıda bir arkadaş tuttu. Şunu yapıyorsunuz. Şu hareketi yaptığınız anda titreşim veriyorsunuz. Dalga o tarafa doğru ilerlemeye devam ediyor deriz. Yani burada titreşim ve ilerleme aynı doğrultudaysa o zaman buna boyuna dalga diyeceğiz. Devam.
Taşıdığı enerjiye göre. Arkadaşlar hemen ayırıyorum. Taşıdığı enerjiye göre. Bir mekanik dalgalar var. Bir elektromanyetik. Şimdi burada baktığımızda mekanik dalga yayılması için ortam gereken dalgalara denir. Hemen basit örnek ses. Nasıl yayılıyor desem titreşimle. Demek tanecik olacak ki titreşecek değil mi? Diğeri öbür türlü ses öyle işte, ötekisi ne diyebiliriz mesela?
Deprem.
Bir daha söyle, deprem. Tektonik depremler fay kırıldığı zaman titreşimle iletiyor gibi gibi bir sürü örnek veririz. Var mı eklemek istediğiniz? Deprem dalgası, ses dalgası, su
Su.
Su, yay,
dalgası.
Yay.
Bunların hepsi titreşimli olduğu için ortam gerektirenler. Ortam gerektirmeyenler de elektromanyetik olanlar. Doğru mu? Nereden başlıyor? Gama'dan başlıyor. Sonra X oluyor. Sonra mor ötesi oluyor. Sonra görünür oluyor. Görünür de malım yastık diye kodlayabilirsiniz. Zaten mor ötesi. O zaman burası da kızılötesi oldu. Sonra mikro, sonra da radyo dalgaları diyebiliyoruz. Bunların da yayılması için ortama gerek yok. Güneşten zaten sürekli bunların hepsi gelmiyor mu bize? Geliyor. Dolayısıyla burada bilmeniz gereken enerjisi en büyük olan, dolayısıyla frekansı en büyük olan, lambdası en küçük olan gamadır. Sola doğru artar. O zaman burada da enerjisi en düşük, frekansı en düşük ama lambdası en büyük olan da radyo dalgalarıdır diyoruz. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi arkadaşlar geçelim bunu. Elektromanyetik dalgalar. Şimdi çok güzel anlatalım bak. Ben seviyorum bunu anlatmayı. Eğlenceli oluyor. Şimdi gene çiziyorum. Gama, sonra X. Burada ne var?
mor ötesi,
Harika. Sonra görünür. Malım yastık yazayım direkt. Sonra harika.
Mikro.
Sonra tamam, harika.
Mikro.
Şimdi arkadaşlar mor bizim en enerjimiz, en kırılganımızdı. Sola gittikçe. Dolayısıyla gama'da yine enerjisi, frekansı en çok, lambdası en az olan. Tam tersi de bunun için geçerli. Enerjisi düşük, frekansı düşük, lambdası büyük. Nerelerde kullanılıyor? Şimdi ben bu tarafı eve benzetiyorum. Genelde ev aletleri. Çünkü neden? Enerji düşük, frekans düşük ya, bize az radyasyon yayıyor. Biz evde kullanabiliyoruz. Kızılötesi dediği mesela TV kumandası diyebiliriz.
İnfrared.
Mikrodalga dediğim zaman ne diyebilirim? Fırın, mikrodalga olanlar. Radyo dalgası deyince ne diyeceğiz? Televizyon, radyo diyebiliriz. Bu ikisini birlikte bir de radar sistemlerinde kullanıyoruz. Yani hız ölçmeyle alakalı. Geldim bu tarafa. Mor ötesi, yani bu tarafı aslında hastaneye benzetiyorum. Hastanede sterilizasyon çok önemli, dezenfekte etmek. O zaman sterilizasyon, Fotokopi, solaryum. Bunlar buraya girsin. X ışını zaten röntgen demek. Sonra en son PET tedavisi, PET cihazı gibi gidip de kanser hücreleriyle savaşmak olsun, büyük işler yani radyasyon çok olduğu şeyler olsun. Burada yani laboratuvar çalışmaları. Gördüğünüz gibi sanki bu taraf daha hastane gibi, bu taraf daha ev gibi. Buradan başlayalım. Arkadaşlar PET cihazı inanılmaz gelişmiş bir cihaz. Kanserin yayılıp yayılmadığını ya da gerilediğini anlamamıza yarar. Bir kemoterapi alırsınız belli bir süre. O kemoterapiden sonra işe yaramış mı yaramamış mı ya da başka bir yere sıçramış mı bununla anlaşılır. Ama sıkıntı şu. Arkadaşlar burada bunu aldıktan sonra 3 gün 4 gün başka insanlarla temas bile etmemeniz, aynı ortamda bulunmamanız gerekiyor. Benim annem şimdi inşallah şifasını bulur. Kanser tedavisini görüyor, kemoterapi. Geçenlerde PET'teydi. Hemen doktorun söylediği sakın 3 gün kimseyle görüşme. Ben gidiyorum tabii kendi çünkü annem yalnız yaşıyor ama oğlumu götürmüyorum zarar görebilir diye. Dolayısıyla bu radyasyon o kadar yüksek ki çok büyük zarara sebep olabilir. Devam. Röntgeni zaten biliyorsunuz, üzerinde durmamıza gerek yok değil mi? Yine de dokulardan geçiyor falan filan bir şeyler sonra oraya bir grafik çıkartıyor. Solaryum mor ötesi olduğu için görmüyorsunuz. Solaryuma gittiyseniz yani ortamı gördüyseniz her yer evet mor ışıklar ama o mor ışıklar mor ötesi demek değil. Fotokopi makinesi fotokopi çekerken oradan geçen ışığı görüyorsunuz ya. Görüyorsunuz ya, o da değil. Değil mi? Görmemeniz lazım. Sterilizasyon. Ben en çok buna gülüyorum mesela. Şey oluyor. Manikür pediküre gittiğinizde kendi takımlarınız yoksa arkadaşlar el aleminkiyle. Yani sizden bir önce birileri yapıyor, sizden bir sonra birileri yapıyor. Ne diyorlar biliyor musunuz? Bitti. Murat Bey siz bir 5 dakika bekleyin. Ben yaptırıyormuşum gibi ben bir kere yaptırdım. <laughs> Onun dışında başka yok. Gidiyorsunuz kutuyu açıyor, oraya işte diziyor aletleri, kapatıyor. 5 dakika bekliyoruz, açıyor, tamam diyor. İyi de şimdi biz normal şartlarda mor ötesi göremiyoruz ya. O makinenin çalışıp çalışmadığını nereden anlayacaksın abi? Değil mi? Belki 5 senedir çalışmayan bir makine ama biz hep 5 dakika bekliyoruz gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla mor ötesi dediğim şeyleri göremiyoruz ama hastanelerde sterilizasyonda gerçekten kullanılıyor. Burada TV kumandası dediğimizde önünde bir ışık göremezsin. Ama kamerayla baktığınızda ki esnaf burada işportacılar satarken dışarıdan alırsanız kumandayı hemen açıyor kamerasını basıyor, görüyor mu abi diyor, işte ışık geliyor falan filan. Burada da şöyle şeyler söz konusu. Hani güvenlik sistemleri oluyor, bir elması koruyacaklar, bir altını koruyacaklar. Müzedir. Orada hemen gece tak düğmeye bastım her yer kızılötesi ışın. Gidiyorlar orada mesela çok şey yapıyorlar. Halbuki açarsan telefonu o ışınların nerede olduğunu görürsün, otomatikman geçersin. Artistik bir durum yok.
Fırın. Arkadaşlar bu enerji taşıdığının en büyük göstergesi, yani en kolay gördüğünüz şey. Neden? Alıyorsun yemeği koyuyorsun, hiçbir şey görünmüyor. Okey, ama çıkartıyorsun sıcak. Değil mi? Enerji olduğu otomatikman belli olmuş oluyor. Geldim. Bu da televizyon, radyoda kullanılıyor falan filan. Radar sistemlerinde neden gama değil de bunu kullanıyoruz?
Adam öldü çok.
Değil mi? Arkadaşlar şimdi hakikaten gerçek mantığını anlatayım. Radar sistemi gördüyseniz iki tane kamera olur. Birisi buraya kurulu, birisi buraya. Çünkü radyo dalgası enerjisi o kadar düşük ki gitti, geldi, bir daha gitti, araba orada yok. Ha. O zaman bir tane kamera buraya kuruyor. Diyor ki bu arası 250 metre. Gitti, geldi, öbür kamerada gönderdi, aldı. Diyor ki atıyorum 72 saniyede geçti, atıyorum. Bölüyor, çarpıyor, diyor ki aha ceza yaz ya da yazma. Tek kamerayla çözmek için gamayı kullanırsın. Ne olur şöyle. <laughs> Ama adam ölür. Doğru mu? Onun için ceza yazacağız diye de gidip de kullanmamıza gerek yok. Geçebiliriz fıstığı. Yay dalgaları. Şimdi yay dalgalarındaki mevzumuz şu. Bizim deminden beri çizdiğimiz hareket şu şekilde devam ediyor. Benim yayım spiral olabileceği gibi diğer türlüsü de olabilir. Şimdi burada yay dalgasında neyi bilmemiz lazım? Biraz sonra göreceğiz. Sabit uçtan yansıma atmalarda, serbest uçtan yansıma, yok inceden kalına geçersen, yok kalından inceye geçersen neler olur? Bunlarla alakalı mevzuları burada anlatacağız. Geç fıstığım. Şimdi ilerleme yönü için iki tane soru gelir. Bakın çok pratik iki şey öğretiyorum. Lütfen dinle. Şimdi çıkıyor da. Şimdi şöyle var. Başka bir tane daha var. Önce bunu bir oturtturayım. Şöyle var. Şöyle var. Arkadaşlar size bir noktanın aşağı mı yukarı mı gittiğini gösteriyor. Şöyle. Geldim burada şöyle. Şöyle. Şimdi bunların ne tarafı ilerler? Ben bunu şuna benzettim. Kafamda kodladım. Ya bunlar baloncuk gibi düşün. Baloncuk. Tamam mı? Baş parmağımla dedim. Asal eksene doğru basacağım. E hocam bu asal eksen değil. Bekle. Bu asal eksene doğru mu? Evet. Bak ben buradan baş parmağımla bassam bu ne tarafa kaçacak?
Sağa doğru.
Bunu anlamayacak var mı aramızda? Yok. O zaman asal eksene doğru bastığında bu tarafa kaçacak. Bak bu da asal eksene doğru. O zaman burada tık böyle bastım. Bu da sağa kaçtı. Var mı sıkıntı? Yok. Hocam bunları ne yapacağım? Bunları kullanmayacaksın. Kafanızı karıştırmayın. Tam tersini indir. Bunu kullanma. Tam tersini çıkar. Yani ters tarafı tersini çizeceksin. Olmaz mı? Olur. O zaman ben şuradan bastığım anda bu sefer bu sola kaçmaz mı? Yine buradan bastığımda yine bu sola kaçmaz mı? Kaçar. Bu kadar basit bak. Var mı sorun? Harika.
Bir soru tipinde de bu sefer yönü veriyor, noktalar ne halt eder onu soruyor. Saçma sapan yapıyorsunuz bazen. Arkadaşlar kesinlikle ilerlemiyor ya ortam. Ya yukarı ya aşağı çıkacak bunun cevabı. Sağa sola ya da çapraz mapraz böyle bir şeyler işaretlemeyeceksin. Öyle şıklar varsa direkt ele zaten. O kurdele ne yaptı? Aynı yerde gitti geldi hep, değil mi? Sakın başka türlüsünü kabul etmiyoruz. Şimdi şöyle çizdim. Diyor ki burası A. Diyor ki burası B. Açalım, diyor ki burası C. Neyse. Diyor ki bu diyor bu tarafa gidiyorsa A, B, C noktalarının anlık hareket yönleri nedir? Bir kere sağ sol ya da çapraz yok. Ya yukarı ya aşağı. Şimdi arkadaşlar göreviniz şu. Bir salise, bir saniye ya da bir saat, artık bunun hızını bilmiyorum. Hemen bir an sonrasını çizin. Bak geldim. Oldu mu? Bitti. Kırmızı çizgiyi yakalaması lazım o noktanın. Aga o zaman bu aşağı inmez mi? Bu yukarı çıkmaz mı? Bu da aşağı iner. Soru bu kadar kolay bak. Anladınız mı? Bir an sonrasını çiziyorsunuz. Yeni çizdiğinizi yakalayacaksınız. Göreviniz bu. Oldu mu? Sağ sol yok, çapraz yok. Anlaştık değil mi? Geçiyoruz. İlerleme hızı. Evet, bir formülümüz var. Diyor ki V eşittir kök içerisinde F bölü mü. Şimdi F'i biliyoruz. Kuvvet. Ne kadar gerginse o kadar hızlı ilerler o. Doğru mu? Ama gevşekse yavaş gidecek demektir. Bu kolay. Ama mü ne? O iletkenin, yani yayın birim uzunluğunun kütlesi. O zaman bakın benim mü az ise hızım çoktur. O zaman hafif derse ya da ince yay derse kesinlikle hız anlamında ağır ya da kalın yay dememiz lazım. Doğru mu? Daha büyük olacak. O zaman buraya da ağır ya da kalın yay diyeceğiz. Ne anlamında? Hız anlamında. Var mı sorun? Yok. Devam edebiliriz. Şimdi yansımalara geldik. Burada güzel kelimeler, cümleler uydurdum. Kafanızda kolay kalacağını düşünüyorum. Şimdi buradan geliyor. Şuraya geldi sabit uca. Sabit uca geldiğinde şu şekilde arkadaşlar. Dikkat, dikkat. Diyorum ki aklınıza kalsın. Duvara çarpınca başın döner. Şimdi ters olur bilmem ne demek istemiyorum. Çünkü belki de bu atma aşağıdan gelecek. Doğru mu? Ters mers derse baş aşağı baş yukarı demek istemiyorum. Üstten geliyorsan, sabite çarpıyorsan dönüşün alttan olacak. Doğru mu? Alttan geliyorsan bu sefer üstten olacak. İtiraz? O zaman şunu unutmuyorsun. Duvara çarpınca başın döner. 1. 2. Her zaman diyeceğiz ki önce gelen Önce döner. Şimdi bu soruda pek belli olmadı ama atıyorum şurası A noktasıysa dönenin de önü A. Burada şurası A noktasıysa dönenin de önü A. Bunu biraz sonra şekilli üçgen üçgen yapıyorlar. Kare bilmem ne yapıyorlar. Orada anlatırız. Önemli yer şu. Burada anlatıyorum. Serbestte falan anlatmayacağım. Arkadaşlar hız sadece neye bağlı dedim?
Tamam.
Bravo. Bunlar çarpıp döndükten sonra ya da serbest uçtan rahat rahat döndükten sonra yine aynı telde değiller mi? Yani yine ortam değişmedi, doğru mu? O zaman hızlar değişmeyecek. Yani şu gelenin şurasının genişliği A ise buranın da genişliği A olacak. Anlaştık mı? Çünkü benim hızım genişlikle alakalı. Değil mi? Yani lambda ile alakalı diyeceğiz daha sonra. Anlaştık mı bunda da? Demin anlattığımda ne demek istediğimi bir daha göstereyim size. Mesela adam geldi, şöyle bir örnek verdi. Sabit uç dedi. Abi şimdi böyle olduğunda o zaman ne olacak? Burası aşağıdan gelirken önde olacak. Doğru mu? Çünkü önce çarptı, önce döndü. O zaman şekil bu hale gelmiş olmayacak mı? Anladık değil mi? Önce gelen önce dönecek. Devam ediyoruz. Serbest uç. Bunda da olay şu. Çizimi şöyledir bunun. Şuraya bir tane koyar, bir halka koyar. Arkadaşlar burada da diyoruz ki geldikleri gibi
Gidelim.
giderler ya da dönerler. Giderler yazmak çok isterdim de. Dönerler. Tamam mı? Buradaki mantık bu. Böyle geliyorsa o zaman dönüşü de yine bu şekilde olacak demektir. Yine A'lar değişmeyecek. Neden A'lar değişmiyor? Çünkü yine aynı ortama dönüyor değil mi? Ortam değişmediği sürece hızım değişmeyecek. Sıkıntı var mı? Bunda yine önce gelen önce döner. Bunda da bir sıkıntı yok. O zaman çizmiyorum. Alttan gelirse de alttan dönecek. Bunu da anladık. Çizmiyorum. Geçelim fıstık.
Hocam bunlar hangi dalgalar için geçerli?
Bu yay dalgaları için geçer. Su dalgalarında bu olmaz. Su dalgalarında gittiğin gibi döner. Şöyle duvara çarptı başın döner mevzusu yay dalgası için geçerli. Okey miyiz? Geçtik. Şimdi burada çok özel bir şey anlatayım size. Yani bana göre özel geliyor. Sınavda çünkü çıktığını çok görmüşsünüzdür şimdi soracağım şeyin. Şimdi ikisini de teyit etmek için burası sabit uç olsun. Burası serbest uç olsun. Şimdi arkadaşlar bakın bir tane atma çiziyorum. Şekli de yamuk yumuk saçma çiziyorum. Hani normalde şu bombe bombe ya, öyle yapmıyorum. Dinle. Dinle. Bomba bomba olsa ne oluyor? Olmasa ne oluyor? Sağa mı gitsin sola mı siz atın.
Sağ.
Saniyede bir kutu gittiğini hayal ediyorum. Biraz fazla bir sayı ama tabii deli gibi de saydırmayın bize. At kaç saniye sonraya bakayım.
6.
7 saniye. Diyelim ki 7 saniye. Hocam 6 ile 7 aynı anda geldi. Niye 7 seçtiniz? 7 uğurlu sayı. <laughs> Onun için 7'yi seçtim. Arkadaşlar bak. Bunu bombe bombe çizsem hemen şunu yapıyorsunuz. Ne olur? Orada bir sürü bundan görüyorum ya. Öyle bir şey yok. Bak pratik olun. Tamam, pratik. Şimdi ne yapacağız? Ucuna nokta koy. Kural şu. Önce ucu taşı, kıça sonra karar ver. Hocam bu ne demek? Bak şimdi dikkat. Bu adam burada 7 saniye. 1, 2, 3 sabit ya. 4, 5, 6. O zaman buna da 17 diyelim. Bir serbesti de görelim değil mi? Nereden gidecek, nereden gelecek. Tekrar başlıyorum bak. Önce ucu taşıyorum. Şekli boşalt. Şunları falan çizmeyi bırak. 1, 2, 3. Sabit olduğu için alttan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Serbest olduğu için gene alttan. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Benim ucum burada mı canlar? Uç düz bir çizgiydi, doğru mu? Al sana şu. Anladınız mı? Ucu taşıyacaksın, kıçını sonra çizersin. Hiç önemli değil. Oldu mu bak bu? Lütfen böyle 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 istemiyorum. Sanki optikteki görüş alanında da her yere çizgi çiziyorsunuz. Onu da yasaklayacağım optiğe geldiğimde. Tamam mı? Var mı sorumunda?
Hocam, hocam 18.
Geçtik. Söyle yavrum. Dur.
Saniyeyi çizsek.
Bir dön. Bir dön.
Şimdi.
Heh. Şimdi şu şurada dursun. <laughs> O ayrı bu. Allah Allah. Allah. Oğlum şekil geri mi geldi? Allah Allah. Onun adı ne? Söyle bakayım geri. Basıyor ya bilgisayarda. Undo, undo. <laughs> Tamam mı? Şimdi 18 çizsek bak hiçbir şey yapmayacaktım. Şunu çizme. Sen görüntüyü karıştırma o zaman. 18 deseydik. Şimdi noktam burada ya. Reis. 19'da nerede? Şurada olacaktı. Doğru mu? Kim sordu? Sen mi sordun ha? O zaman benim burası böyle mi? Düz. He? O zaman arkası da geriden geliyor olacaktı. Tamam. Gene burnumuzu çizecektik. Kıça sonra karar verecektik. İleri gidince silinir mi şimdi? Silmeyeyim o zaman. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi işimiz bitti aslında. Neden bitti? İnceden kalına. Şöyle geldim. Şurada kalın yaya geçeceğim. Çizimini sonra yaparım. Lütfen dikkat. Burada ana kuralımız şu. İletilen hep düz. Bak, iletilenden yön bulamazsınız. Ya da hangisi ince hangisi kalın karar veremezsiniz. İletilen çünkü hep düz olacak. Bunu anlamayan var mı gençler? O zaman iletilen hep düzse burada yukarıda bir şeyler olacak şöyle. İtiraz? Peki bu buraya olduğuna göre sabit uçmuş gibi düşünebilir miyim? Çünkü daha kendinden kalın. O zaman ne dedik? Duvara çarpınca başın döner dedik. O zaman bu dönerken şu şekilde dönecek. İtiraz var mı? Bunun adı yansıyan. Dikkatli dinle, önemli. Bunun adı iletilen.
Gençler, neler değişiyor? Burada bir tek bu yorumlar işin içine girer. Arkadaş bir kere şurası benim genliğim. Yani enerjim, doğru mu? Buna B desem. Burası da genişliğim A. Buna A1'e B1 desem. Buna da A2'ye B2 desem. Şimdi arkadaşlar A neydi? Hızımla alakalıydı. Kesinlikle A1'e eşit. Aynı yaydayım çünkü şu anda değişen bir şey yok. Ama o enerjisinin bir kısmı gitti. O biraz sonra boyunu küçültecek. Boyu küçülebilir, genliğim azalabilir. Ama bacak boyum değişmemeli. Ortam değişmediyse hızım aynı kalacak demektir. A eşittir A1. Ama kesinlikle büyüktür A2. İtiraz var mı buraya kadar? Çünkü kalın yayda yavaş gidecek dedik. Peki B'ler ne? B'nin bağımsız olarak B1'den de büyük, B'nin B2'den de büyük olduğunu biliyorum. B1 ile B2'yi kıyaslatmayacaklar size. Ama benim boyum bu. Geldim, enerjim bu kadar diyelim. Geldim buraya, çarptım. Döndüğüm anda boyum kısalacak. Çünkü var olan enerjisinin bir kısmını iletilene, bir kısmını yansıyana verdi. Doğru mu? O zaman gelen kesinlikle diğer ikisinden de büyük. O ikisini zaten size kıyaslatmayacak. Var mı sıkıntı bunda? Yok. Geçelim. Tersi de aynı mantık. Şey yapayım. Bak teknolojiyi nasıl kullanıyorum? Odunmalı. <laughs> Acayip teknoloji gibi kullanıyorum tahtayı. Arkadaşlar bu sefer de kalından geleceğiz şöyle. Şu şekilde. Tamam mı? Burada da inceye geçeceğiz. Burası A olsun. Şurası B olsun. Arkadaşlar iletilen hep düz. O zaman bu tarafa şöyle koydum gidiyor. Tamam mı? Yansıyanı ne yapacağız? Dikkat et. Burası da serbest uç gibi davranmayacak mı hafif olduğu için? Evet. Doğru mu? O zaman yine yukarıdan dönecek şöyle. Tamam mı? Bu A1, B1, bu A2, B2. Arkadaşlar bak A kesinlikle A1'e eşit, ortam aynı. Ama o uçtu gitti. İnceye geçince hızı artmadı mı arkadaşlar onun? O zaman küçüktür A2. B'lere gelince gene bağımsız bir şekilde B1, B1'den de B, B2'den de büyük olacak. İtiraz geçiyoruz. Şimdi burada bizim için önemli olan şey şu arkadaşlar. Dalgalar ünitesine geldiğimizde neyi bitirdik şu anda? Elektromanyetiği bitirdik. Bir de yayı bitirdik. Yarınki derste bunun suyu olacak, bilmem nesi olacak. Doğru mu? Burada en önemli şey frekans. Frekans bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü ses dalgalarında ince mi duyulacak, kalın mı duyulacak? Orada az solist esas. Ama frekansın tanımını iyi çalışacaksınız. Genliğin tanımını iyi bileceksiniz. Oldu mu? Bunlar bizim için önemli. Bu yansımalar falan çok kolay. Zaten ne dedik? Sabit olayı var mı? Başın duvara çarpınca döner. Bitti. Bunu tutun aklınızda. Serbest uç mu ya da inceye mi geçiyoruz? Geldikleri gibi dönerler diyeceğiz. Bitti. Ortam değişmiyorsa hız kesinlikle değişmeyecek. Kaynak değişmiyorsa frekans kesinlikle değişmeyecek. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Öpüyorum yavrum. Devam ederiz yarın.